Efendim, keyifli bir e, hafta sonu diliyorum. İlk konuğumla önemli ve e, son dönemlerde aslında biraz da sağlık gündeminin konusu olan bir konuyla başlayacağız. Bağırsak beyin ilişkisi. Uzun yaşamda bağırsakların sırrı e, nedir diye soracağım. Neden uzun yaşam üzerine etkilidir diye soracağım. Ayurveda Sağlık Danışmanı Hande Mistili benimle birlikte. Hoş geldin.
Hoş bulduk Goncacığım.
Bağırsak sağlığı bir insanın bütün bedenini nasıl etkiliyor?
Hı hı. Şöyle, ilk belirtilerini cildinizde görürsünüz.
Hmm.
İşte e, matlaşan bir cilt, koyulaşan, lekelenen bir cilt.
Yani illa bağırsaklar ağrı, sızı beklemeyeceğiz. Evet, bu önemli.
O, o artık son aşama. Limitini doldurmuş, beden toksin yükünü kaldıramıyor ve artık bir yere yerleşmiş, oradan bize belirgin semptom vermeye başlıyor. Ama önce ayak seslerini duyabilmek, zaten Ayurveda'da hep anlatmaya çalıştığımız bu. Beden çok akıllı, önden minik minik her gün bizi uyarıyor. Bağırsakların sıkıntılı, aynada dilini çıkar sabahları.
Eyvah!
Ya, yapıyorum tabii, her sabah yapıyorum.
Yapıyor musun? Dil bize ne söylüyor?
Şimdi dilinizin üstünde kahverengilik varsa sindirim sisteminizde vata birikmiş demektir. İçeride dengesiz bir iştah var, bedende toksin oluşmaya başlamış demektir. Önlem almanız gerekir.
Hmm.
Dilinizin üstünde beyaz bir kaplama olduysa komple ve muk, hafif böyle mukus kıvamlıysa bu, içeride toksin birikiminiz ama oluşumunuz var demektir. Hemen bir detoks arınma programına, en güzeli bir pançakarmaya katılmaktır.
Diliniz size ne söylüyor efendim? Başka?
Dili dışarı çıkardığınızda sürekli titreyen bir dilse sinir sisteminizin aşırı uyarıldığını gösterir.
Hmm.
Dilinizin üzerinde yeşil, e, sarımsı renkler varsa, o, o tür lekelenmeler görüyorsanız içeride yangı yüksektir, bedende enflamasyon başlamıştır, dil bunun göstergesidir. Ve her sabah bir önceki gün yediklerim, içtiklerim, yaşadıklarım bana nasıl geldi ve bugün kendimi nereden, nasıl destekleyeyim sorusu aynada güzelce kendine bir dil çıkar.
Hmm.
Çocukken <laughs> yaptığımız oyun gibi gözlerinin içine bak, göz aklarına bak, dilinin üstüne bak, şekline bak, dilin şişmiş mi, üzerinde bir kaplama var mı?
Diyelim ki dil şişmiş. Neyin habercisi?
Bedende kapa birikimi, yani lenf sisteminde bir sıkıntı var. Bedenin toksinleri atamıyor.
İçeride yoğunluk var, mukus var, içeriği seyretmen, inceltmen gerekiyor demektir.
Çok ilginç.
Evet.
Başka?
Başka dilin sana ne söyler? Üstü çok kuruysa, kenarlarında diş izleri görüyorsan, bunların hepsi sindirim sistemin ve içerideki organlarda bir takım dengesizliklerin, organlarının zorlandığını bize söyler. Ayurveda'da zaten bunlarla ilerliyoruz.
Evet, evet.
Dilin, yüzün, göz akların, işte şuradaki çizgilerin ne kadar derin, bu senin malabsorption yaptığını gösterir. Tırnakların, tırnakların nasıl bir kalitede, tırnaklarının dibindeki o aylar vardır ya, hepimizin pembe pembe.
Evet, evet, evet.
Onlar her parmakta var mı yok mu? Bunlar basit günlük check-up'ın.
Aslında e, beden bize diyor ki ben iyiyim ya da kötüyüm her sabah. Bunu kontrol edebiliyoruz.
Her sabah.
Çok da e, aslında keyifli de bir e, formül verdin. Her sabah dilimizi şöyle bir aynaya dil çıkarıp e, ne oluyor bedenimizde e, bunu yorumlayabiliriz, değil mi?
İşte ne kadar susuz kaldığını gösterir mesela. Dilin et içerisinde, dil üstünde yarıklar, çatlaklar varsa, dilinizin üstünde çok incecik şeffaf bir tükürüğünüz yoksa bedenin kuruduğunu gösterir. Bunu zaten cildiniz de söyler.
Evet.
Elleriniz, yüzünüz, bacaklarınız da söyler. Kabızlık da bunu söyler. Ee, zor dışkılıyor olmak ya da parça parça dışkılıyor olmak. Aynı şey iç organlarınızda da var demektir. Unutmayın, cildiniz ne kadar akışkan, yumuşaksa bağırsak duvarlarınız da o kadar yumuşka, yumuşak e, ve rahat dışkılayabilirsiniz demektir.
Hı hı.
Susuzluğunuzu dilinize bakarak ve cildinize bakarak çok güzel yönetebilirsiniz.
Hı hı.